63 tane öz alt kümesi olan bir kümenin en çok bir elemanlı kaç alt kümesi vardır diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar öz alt küme formülümüz neydi? Ona dikkat edelim. Hemen hatırlayalım. 2 üzerinde n eksi 1'di. Bunu 63'e eşitlediğimizde denklemimizi çözelim. 2 üzeri n eşittir eksi 1 diğer tarafa artı olarak geçer. 64 olur. Peki arkadaşlar kaç tane 2'nin yan yana çarpımı 64'tür? Tabii ki 6 tane 2'nin. Dolayısıyla kümemiz 6 elemanlı. Soru şimdi şuna dönüştü. 6 elemanlı bir kümenin en çok bir elemanlı kaç alt kümesi vardır? Arkadaşlar en çok bir eleman dediği için şöyle düşünebilirsiniz. Yani burada 6 elemanlı olduğu için kümemiz 6'nın sıfırlısı artı 6'nın birlisi olacak çözüm. Çünkü en çok bir demek ya hiç eleman olmayacak ya da en fazla bir tane olacak demektir. 6'nın sıfırlısı boş kümeyi temsil eder, bir elemanlıdır. 6'nın birlisi de arkadaşlar bir elemanlı alt kümeleri. 6 elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt küme sayısı 6 tanedir. Böylece toplarsak en çok bir elemanlı alt küme sayısını 7 olarak buluruz.